Temmuz zammı ne kadar olacak? Evde bakım parası, dul ve yetim aylığı, altmış beş yaş maaşı tablosu. Gelen zamlarla devletin sosyal yardımları da zamlanacak. Gelen zamlarla devletin sosyal yardımları da zamlanacak. Ne yazık ki bu sene asgari ücrete ara zam verilmeyeceği kesinleşmişti. Hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan hem de patron sendikaları defalarca yaptıkları açıklamalar ile asgari ücretliye ikinci zam olarak yansıtılan ara zamma kapıları kapatmıştı. Sosyal güvencesi bulunmayan altmış beş yaş ve üstü vatandaşlara yönelik aylıklar, beklenen yüzde yirmi nokta sıfır ikilik artışla üç virgül beş yüz dört T L'den dört virgül iki yüz altı T L'ye yükselecek. Bu aylığı alabilmek için kişi başına düşen hane geliri, asgari ücret zammı olmaması durumunda beş virgül altı yüz altmış yedi Türk Lirası seviyesinde sabit kalacak. Yaşlılar ve engelliler için sağlanan evde bakım yardımı, tahmini yüzde yirmi nokta sıfır iki artışla yedi virgül altı yüz sekiz T L'den dokuz virgül yüz otuz iki T L'ye çıkacak. Bu yardımın sürdürülebilmesi için hane içi kişi başı gelirin mevcut asgari ücret, yani on bir virgül üç yüz otuz dört yetmiş beş Türk Lirası kuruş olması gerekiyor. yüzde kırk ile altmış dokuz arası engellilik oranına sahip bireylere yapılan ödemeler, yüzde yirmi nokta sıfır iki artışla iki virgül yedi yüz doksan yedi T L'den üç virgül üç yüz elli sekiz T L'ye yükselecek. yüzde yetmiş ve üzeri engellilik oranına sahip bireyler için yapılan ödemeler ise dört virgül yüz doksan altı T L'den beş virgül sıfır otuz altı T L'ye çıkacak. Bu artışlar için hane içi kişi başı gelirin beş virgül altı yüz altmış yedi Türk Lirası altında olması gerekmekte. Söz konusu zamların kesinleşmesi için Temmuz ayının beklenmesi gerekecek. Temmuz ayının ilk haftası içerisinde TÜİK resmi enflasyon verisini açıklayacak. Açıklanan aylık tüfe oranı üzerinden ilk altı aylık enflasyon farkı kesinleşecek. Bu oran üzerinden memur ve emekli maaşları ile sosyal yardım aylıkları belirlenecek. Zamlı maaşlar Temmuz ayı ya da Ağustos ayı içerisinde maaş farkı olarak hak sahiplerinin hesaplarına yatırılacak.